Evet, şu an Gölköy'deyiz. Bolu'da yaz aylarında beklenen yağışların gerçekleşmemesi dolayısıyla barajdaki su seviyesi bir hayli gerilemiş durumda. Öyle ki 2019 yılının Eylül ayına bakıldığında %49-50 seviyelerinde olan doluluk oranı 2020 Eylül ayında %21'lere kadar gerilemiş duruma geldi. İSKİ verilerine göre son 10 yıla baktığımızda 2014 yılında bu barajda doluluk oranı %10, %15 seviyesine kadar gerilemişti. En düşük seviye buydu. Ancak ne yazık ki bu yaz beklenen yağışların gelmemesi sebebiyle yine en düşük seviyelere kadar gerilemiş durumda. Bu tabi ülkemizde de aynı şekilde birçok barajda doluluk oranı gerilemiş durumda. Gölköy Barajı'nda da su seviyesinin gerilemeye başlaması dolayısıyla çorak alanlar oluşmuş durumda. Öyle ki hayvanlar bile bu alanlarda artık otlamaya başladı. Öte yandan baraj çevresinde ne yazık ki kirlilik var. Buraya gelen vatandaşlar, ne yazık ki piknik yapan vatandaşlar, akşam gelen vatandaşlar buraya alkol şişeleri atıyorlar. İçtikleri kola, su neyse onların atıklarını buraya bırakıyorlar. Ne yazık ki bu da bir çevre kirliliğine sebep olmuş durumda. Şu an görüyorsunuz barajdaki doluluk oranının gerilemesi sebebiyle toprak artık kurumuş durumda. Burada bir çorak toprak oluşmuş durumda ve yine baktığımızda ne yazık ki çevre kirliliği de bir hayli kendini gösteriyor. Ne yazık ki vatandaşlar burada, buraya gelen vatandaşlar ne yazık ki bu kirliliğe sebep oluyorlar. Çöplerini buraya attıkları için ne yazık ki gördüğünüz gibi bir hayli çevre kirliliği oluşmuş durumda. Özellikle alkol şişeleri, su, kola, bunların şişeleri, poşetler, biliyorsunuz plastik malzemeler zaten özellikle uzun yıllar boyu doğadan kaybolmaması sebebiyle önemli bir çevre kirliliğine sebep oluyor. Ne yazık ki duyarsız vatandaşların bu hareketleri sebebiyle Gölköy Barajı çevresinde su seviyesi gerilerken bir yandan da çevre kirliliği oluşmuş durumda. Barajdaki su seviyesinin gerilediğini buradan da anlayabiliriz. Bir yandan çorak toprak varken öte yandan su seviyesinin gerilediği yerlerde bataklık alanlar oluşmuş durumda. Tabi ilerleyen yerlerde daha net olarak görünüyor. Şu şekilde gösterelim. Evet, görüyorsunuz buralar bataklık durumuna geldi. Su seviyesinin çekilmesiyle birlikte toprak ve toprak üzerindeki malzemeler burada açığa çıkmış durumda. Tabii buraya gelen vatandaşlarımız da çok göl seviyesine inmemeleri onların yararına olacaktır. Özellikle arabayla gelenler, çünkü arabaları suya batabilir, bataklığa batabilir ve bu yüzden sorun yaşayabilirler. Biz de buradan uyarmış olalım.